Kötü Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Long Dark'tayız. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hiç duraksamadan devam edelim Uğur Selim.
Tamam o en son
Bunları aldık değil mi?
aldık aldık onu aldık.
Oyun gitti.
<chuckles>
Ya abi arkama özeniyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir durun ya.
<chuckles> Tamam e, şu şey mikrodalgayı araştırmadık kanka.
Boş.
Onu araş
Boş.
Onu unutmayalım onu kanka.
Hangisi şu mu?
Dediğim yok kanka. Aynen.
Oğlum bunlar araştırılıyor muymuş?
I could use this.
Aa, kahve.
Teşekkür ederim.
Devam. Al oğlum al. Dünya kadar işimiz var bizim ya.
Lan bankada çıkacak tek şey para, o da çıkmadı. İşte bu sıkıntı. Ben bunu açamasam içimde kalır benim.
Devam.
Bunun şifrelerini bir yerden mi buluyoruz?
Önce sağa gidiyorum. Yok.
Nasıl?
Çevir.
He.
Sola. Sola. Çık.
Ha.
Çık tekrar gir. Çık tekrar gir. Ha?
Sola mı?
Önce önce sağa giderler.
Kanka şimdi senin sağ mı benim sağım mı? Sen nasıl bakıyorsun?
Kanka benim sağım. Bak şu mandal bir, mandal iki o tarafa çevir.
beş mi on mu? beş mi on mu?
Aynen beş on tarafına çevireceğim. Allah'ım çık gir tekrar.
Oğlum bir kere değiştirince bozuluyor mu? Ananı avradını, çelik kasa.
Bozuluyor. Bozuluyor tabii. Ne sandın?
Dur ben bir video kaydoluyor mu bakayım da. Oluyormuş. Şunları bir alalım da o kasaya bakarız.
Tamam burada bir şey yok.
Fakirmiş burası ya. Yani on beş tarafına gidiyorum bak.
Sıfır, sıfırlanmamış orası kanka.
Nasıl lan? Uh-oh. Sıfırlanmıyor ki.
Çevir bakayım bir. Sıfıra getir. Ha, sıfıra getir onu.
He.
Tamam beş tarafına çevir.
Oğlum. Tuşlar bozuk ya.
Yavaş yavaş git. Tık tık sesini duyduğunda sol tarafa gidelim. Tam tersi yöne. O kadar da yavaş değil lan, git git. Kanka o yirmi beş otuzlarda falan. Git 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 git.
Aha.
O birisi otuz. Yavaş git.
Ee bu kadar kolay mıymış lan kasa açmak?
Evet.
Gerçek hayatta.
<chuckles> Gerçek hayatta da öyle kolay.
Çünkü panel yok ki yanda, doğru mu yaptım? Dijitallerde olsa belki.
Hadi oğlum.
Devam. Az hızlı yap şunu. Çok yavaş gidiyorsun kanka.
Atlayacağız sonra sıçacağız bak.
Tamam, sayısını biliyoruz.
He o zaman tamam.
İlla. Biraz hızlı yapabilirsin.
Aha.
Tamam. Ne bu? kırk dokuz. otuz, kırk dokuz. Geç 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 geç.
Aha. Aha.
Tamam. Aç.
Oh. Bu mu çıktı?
Al. Devam.
Could end up being useful.
Yok nakit mi? Oo para. Allah bereket versin. Dur bakayım ne kadarımız olmuş.
Ya.
Bir bak bunlar şimdi envanterimizde gözüküyor ya, biz bunları giyiyoruz mu peki?
Kanka yakmaktan yiyorsun.
E niye burada gözüküyor oğlum o zaman? Hani para?
Aç bakayım üzerini.
Aha ne kadar gelmiş? yirmi dolar. üç tane yirmi dolar.
Kanka
altmış, altmış dolar vermiş.
göster, e, onu yakmak için. Şu üzerindeki tavşan, tavşanı atsana.
Lan ben parayı yakmam, enayi misin sen? Hakan bunu yemeyeceğiz mi?
At oğlum, hiçbir şey yok onda.
He eti aldık doğru. Dur şu sanki eldiven falan çıkarmışız. Yok giymişiz onları.
Yok. Şey yap dedim.
Bura var.
Yok.
Locked. Can't get in here yet.
Kaynak makinesi bulalım.
Tamam. Şimdi çık. Orayı hikaye geri açacağız.
He.
Tamam, çık buradan.
He. Kesin orada makinalı tüfekler.
Hiçbir şey yok içinde bu arada.
Lan niye söyledin? Neyse. Olan oldu bir kere. Oldu gün bitti. Nereye gidelim? Dışarı mı çıkalım?
Kanka içinde hiçbir şey yok derken şöyle yani.
Değerli bir şey mi yok?
Öyle dediğin gibi.
He.
Var da yok işte.
Açayım mı?
Aslında çık oğlum, çık dışarı.
He. Bura bitti. Bütün mahalleyi lootlayana kadar bir on bölüm gider herhalde.
Tamam. Geç karşıdaki yere.
Arabalar var mı?
Var. Hı.
Oo, burada çok fazla item vardır oğlum.
Önündeki şey çok. Çık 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 çık.
Çok bir şey çıkmaz ama adamlar soymuş her yeri zaten.
Ya, a- arkadaki bak. Öteki arabanın şeyini ara.
Ne? Torpidosunu mu?
Bagajın bagajın. İçi, oğlum dışarıdan da içine bakabilirsin.
Akü buldum. Oyunda araba yapma var mı?
Yok.
Ama gelecek.
Akü Yok gelmiyor. Gir içeri.
Yazık kafana.
Bak önde not var.
Aha dur çıkayım buradan. Oğlum bu oyunun çok eksiği var ya, güzel olmasına rağmen.
Ne eksiğini gördün lan?
Araba o parça bunun araba yapamıyor.
O parça ne için haberin var mı? Yok.
Yok. <laughs>
O zaman sus.
Dur şu araba.
Dışarı. Tamam. Kanka vizörleri boşuna açma. Hiçbir şey çıkmıyor işlerinden.
O zaman gidelim. O zaman arabaya bakmaya gerek yok.
Şimdi yürü. Tamam. Burada, buradaki evlere girilmiyor. Dediğim yöne git. Ar arkanı dön sonra.
Girilmiyor mu?
Arkanı dön. Yürü. Solda bina gördün ya taş.
Kanka ağırız lan.
Taş bina.
Şurası.
Taş bina. Aynen öyle.
Üstümüzü boşaltmamız lazım.
E, şeye git. O bozanan dedin ya kutusu. Kutu, kutuya git.
Kanka buzdolabının içine koymayacağız mı?
Kapının önünde. Aynen aynen.
Burada senin sesin boğuk geliyor.
Önce kutuyu aç.
Oh Kaan. Buraya mı koyacağım?
Ee, o para paraları falan oraya koy. Kağıtları.
Dur şimdi bir dakika. Kanka buzdolabına atmayacağımıza emin miyiz?
Hayır, buraya yakacakları koyuyorsun kanka. Hepsini. Hepsinin taşı var orada kanka.
He, hepsini taşı. Kibritler kalsın. De bu.
Tamam. Tamam.
Evet.
Yeter.
Oğlum on beş kiloluk bir şey koyduk.
Çık.
Değişmedi ki.
İçeri gir.
Dur lan biz bir yemek bir şey yiyelim. Açlıktan gebermeyek.
Ee, bak o yerde de kitap var. Yerdeki kitapları falan da al kanka.
Oğlum bozananın yanında almayalım. Kafamıza sıkmasın.
Yok yok. Almıyor.
Alınmıyor moruk.
Tamam. Şey yap.
Masayı kırabiliyorum.
Kırma.
Hı.
Kırma kırma. Evindeki bir şeyi kırarsan şey düşüyor. Puan düşürüyor seni.
Yo, güzelmiş.
Yemekleri yemek yemekleri koy. Sonra dışarı çık dediğim binaya git. O suyu da al bu arada.
Hangi suyu?
Tamam.
Aa evet. E, adamın evindeki şeyi onun şeyine koymam yok mu? Ne atalım buraya?
Bitki, bitki çayını falan oraya at.
Hepsini atayım mı? Bunları o mu kullanacak biz mi?
Hayır dediklerimi at. Dediklerimi at.
Bitki çayı.
Bitki, bitki çayını hepsini taşı. Bundan sonra
Başka? Suyun yarısını atayım.
köpek maması, köpek maması, kahve.
Kutu kahve.
Köpek maması.
Başka?
Tamam. Tamam.
Bu kadar mı? Bence şu gazozları bırakalım.
Suyun da yarısını bırak.
Gazozları bırakalım. Suyu yanımıza alalım.
Olur.
Ne? Bayağı çabuk.
Gazozun. Tamam onu bırak.
Fincan kahve bu dolu mu?
Yok yok onu bırakma, onu içeceğiz.
Ee, enerji barı bunu da at.
Bonus veriyor.
Tamam, bunlar kalsın bizde.
Tamam çık.
Şunun da yarısını atabiliriz. Pardon, taşı. Tamam, tamamız. Inventory yirmi altı kilo.
Çık dışarı.
otuz kilo kaldırabiliyoruz. Ve ölüyoruz ha. Canımız azalmış oğlum.
Yok canımız artıyor şu an.
Kanka yok, daha demin daha fazlaydı.
Hı hı. Ben de neyi bileceksin oğlum ya. Yürü.
Ya ne bileyim.
O dediğim binaya git.
Ben olsam bunların hepsine girmeye çalışırdım.
Kanka onlara, onları araştırma araştırma.
Boş bir şey oğlum bu. Çöp var içinde.
Yok olmuyor.
İçinde hiçbir şey yok.
Ben sana demediğim sürece hiçbir şey araştırma.
Çantayı alalım direkt oğlum.
What have we here?
Aa, çorap.
Var var.
Ha, giydin mi direkt?
Al onları.
Bunları parçalıyor.
Ah, eldiveni al.
Oy, ama yırtık, bunu tamir edelim.
Hiçbir işe yaramaz. Al onu al onu. Parçalayacağız onu. Bak orada ejderha falan var.
Boş çıktı.
Masanın üstünü full araştır.
Başka da bir şey yok.
Devam et. Ayşe tarafına git. Hah, oraya git. Tamam burada bir şey yok. Çık dışarı. O yerdeki dallar falan al.
Bu kadar mıydı koskoca yer?
Çık dışarı.
Bura nere? Posta ofis mi?
Ha,
Oğlum çökme bak.
tamam.
Artık Ark'tan değil bütün oyunlardan korkuyorum çökecek diye ya.
Sola devam. Devam.
Buraya girilmiyor.
Yok. Ben girecek yerleri söyleyeceğim sana zaten.
Şura mı?
Sen yürü. Yürü sen. Ha giriliyor oraya gir.
Kapısı kilit, kapısında tahta yoksa giriliyor değil mi lan?
Aynen.
Anladım, okey.
Bak burada.
Oo, burada ganimet var gibi.
Yok. Alma. Niye aldın oğlum metali?
Beleş.
Onu da alma. Onu alma.
I think I can use this.
Alma bırak. Bırak sen.
Oğlum neden almıyor?
La kanka işe yaramıyor çünkü. At şunları.
Koyarız dolaba.
Hayır. O, ona da işe yaramıyorlar bu.
Nasıl koyamıyoruz mu?
Sen beni, la sen beni dinle ya oğlum.
Ama kanka benim içimde kalıyor bunları almayınca ya.
La bırak şunları. Kanka boşuna ağırlık yapıyorsun. Sen beni dinle.
Atayım mı şimdi bunları?
At.
Lanet olası pislik. Nerede bunlar?
Aşağıda.
Oğlum şu nasıl işe yaramıyor, içinde alet edevat var ya.
Bırak. Hiçbir şeye yaramıyor.
Bunu atayım mı?
At. O da bir on beş kilo mu? At direkt at lan.
Ben de diyorum neden ağırız?
Geri zekalı.
Metal çok ağır değil.
At at at, at. Hiçbir şey yaramayacak.
Lanet olası pislik.
Tamam.
Evet, başka?
Çık. Devam. Buralara bak. Yukarı rafa bak. Onun ne var orada? Tamam çık dışarı.
Boya.
Dışarı.
Zıplama yok muydu la bu oyunda?
Dışarı. Bir şey yok bunda. Sağ ee, devam.
Baltalar elime.
Bak, sağda karşındaki ev var ya. Buna girebiliyorsun.
Ha bu mu? Yok.
O yıkık evin o yıkık evin içine doğru baksana bakayım oralarda bir şey var. O arabanın bagajına bak. Bagajına.
Aha, kilitli.
Tamam.
Teyze kör herhalde. Şehirde birkaç kişi kaldı diyor da hepsi ölmüş. Aa bak buranın garajı var.
Git bakayım oraya ben. Arabanın gara- e, bagajına da bak bu arada.
Aynen.
Taksi gibi gördüğün arabaların bagajına hep bak sen.
Zıplayamıyorum space'te. Gıcık oldum ya. Kilitli kanka hepsi. Bunlar mühimmat dolu ha.
Yok. O garaja girilmiyor bu arada.
Girilmiyor mu? Lanet olsun.
Tamam devam et. O, önünde, önünde gördüğün binalar var ya onlara gir.
Eklememişler onu oraya.
Ha solundaki.
He.
Bunlara gir.
Ya.
Çok korkunç ya.
Bak yerle, yere bak. Bir odaya girmeden önce kanka önce girdiğin odayı araştıracaksın. Geri gel.
Bak ses geliyor bak bak.
Ya bırak. Geri gel. Allah'ım ya.
Hı, tamam tamam ah ah ne oldu ah.
This'll come in handy.
Yırtık beyzbol şapkası.
Tamam ye. O kitabı kitap değil. Arkanda şey var, odun var arkanda. Tamam.
Başka bir isteğin var mı?
Şimdi mutfağa girebilirsin.
Ya ne değişti şimdi Allah aşkına? Bütün kasabayı yağmaladık.
I'll be hungry later.
Bu enayiler bunları neden anlamış acaba?
Kanka direkt bırak. Kanka boş din yazıyor üzerinde zaten. Bakmışsın, görmüyor musun?
He. Okumuyorum ki.
Oku. Bak o sağda yerdeki mikrodalgayı açabilir miyim?
Tost makinesi.
Açamıyorum.
Oğlum bu elektronik falan veriyor bunlar kesin. Biz bunları
Yukarıya baksana. Ha,
tamam mıyız?
tamam burada bir şey yok. O buzdolabının üst tarafına da bakacaksın. O işte direkt girdim.
This stuff will come in handy.
Giydi mi bakayım? Giymiş kanka, otomatik giyiyor.
Tamam. Tamam. Devam et.
Güzel.
Gerek yok. Gerek yok.
Lanet olsun, lanet olsun ya.
Gerek yok. Tamam evin üstüne çık.
Buraya baktık değil mi lan? Baktık. Güzel evmiş ha.
Şöyle bir evim olsun.
Ama burada değil. Karın ortasında. Yatak, uyuyabiliyoruz.
Yatağın altına bak.
I could use this.
Şişe kovan güzel.
Aha, bir şey var mı lan orada?
Tamam bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Çık evden.
Oğlum C T L kakamıyor ama ya. He basıp.
Çık. Yok, tamam. Evden. Soldaki eve gir.
O eve gittim.
Zıplayamıyoruz ki. El arabası. Kilitli diyor, kilit, kilit.
Hani ya bir anahtar almıştın ya banka.
Aa şey burası. Şefin evi.
O anahtar. Burada güzel malzemeler var.
Yani en zengin adam.
Burayı didik didik ediyorum.
I can always use more food.
Evet.
Evet.
Bunu direkt Bozan'ın Bozan'ın dolabına atarız.
Pişmiş. Sabaha kadar yer. Bozan acaba dolabı nasıl buluyor?
Bak o. Ha, al onu.
Şey açacağı lan.
Topla topla.
I better take this food.
Sağ tarafına baksana.
Bir dakika.
Mutfağın üstüne. Sağ, ha, tamam. Bir çök. Dolaplar falan her yere ara.
Burası zengin yeri.
Al. Üstteki yere bak. Tamam. Ay yerdeki odunlar falan. Onları al.
Soba.
Tamam. So sobanın içine kömür al.
Var mı?
Yokmuş. Tamam. Devam et.
Sobanın içinde olmuyor oğlum, yanında oluyor onlar.
Yok, içinde oluyor.
What happened?
Aa ayakkabılar.
Oy.
Aa basit parça güzel oldu. Ayakkabıları alıp parçalarız. Deri gelir.
Deriyle ne yaparız?
Tamam. Tamir. Abi çekmece.
O ne lan? Gulyabani olan o. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kanka.
Oğlum rüyalarıma girecek.
<laughs> Çek, geri zekalı ya. Çekmeceleri araştır.
I think I can use this.
Oğlum adamlar korku filminden daha iyi resim yapmışlar.
Haydi haydi. Tamam. Onları da araştır baştan. Abi bunlar parçalayacağız.
Aha. Oy tamam tamam zırh setimizi dizdik.
Tamam. Sanki dersin şey oynuyor.
I'll be hungry later.
Şifreyi de aldık. Yatağın altına bak.
Ne şifresi lan?
Yani sen, sen işine bak.
Ya bunlara baktım, bir daha bakıyorum.
Yata Oğlum bak. Yatağın altına bak.
Hope nobody needs this anymore.
Dikiş seti.
Tamam. Tamam.
Tamamız.
Nereye bakıyorsun oğlum? Yatağın altına bak dedim sana. Soldan bak.
Bakamıyorum ki.
Ha, değil vurdum. Aynen. Tamam. Bir şey yok.
Koskoca
Çık evden.
Koskoca adamın evinde tüfek bulamadık ya lan.
Şey yap şimdi. Üst, envanteri aç.
Bu evin üst katı yok mu?
Üst, yok yok.
Yok.
Envanteri aç, üstüne gel. Evden çıkma. Şimdi.
Aa bir dakika. Be beremiz var şimdi.
Tamam.
Hangisi daha iyi bunlara? Bu hep düşüşte. Bunu parçalayalım.
Bunu parçala.
Nasıl parçalıyoruz?
Aynen parçala onu. Eylemlerden.
Eylemler. Onar.
Pa- topla.
Topla. Sonra sağlığı az olanları tamir edelim.
Dur şimdi. Aa, çoraplara gel. Çorapta yeni çorap almış. Yeni çorabı giy.
Düşüşte, yükseliş.
Geç geç geç. Ha, al onu.
Bu mu?
Giy. Giy.
Islaklığa karşı düşükmüş.
Tamam.
Bak bunun ıslaklığı iyi ama soğukluğu kötü. Bunun bunun ikisi de iyi oğlum.
Bu, tamam.
Bunu giyelim.
Bunu iki, bu ikisini giy kanka. Giy.
Bu mu o? Hangisi o? Bu.
Ha, bunları giy. Çizgilileri giyme.
Bak şimdi bak. elli yediye sıfır, otuz dokuza yirmi. Hangisi sence?
Dur, bu, giy.
Bunu mu giyeyim?
Giy.
Bunları parçalayayım.
Şimdi değil, şimdi değil. Akşam onları ya, ya- yatmadan önce.
Neden? Yatmadan önce.
Gündüzü kaç. Ee, kazağa gel, kazağa gel, kazağa gel.
Ha kazak. Bu mu?
Alttaki.
yirmi yediye on, sıfır otuz üç, yirmi yedi, yirmiye kırk dört.
Şimdi geç, geç. Sağdakini giyeceksin kanka. Ha, giy bunu. Giy.
Aynen bu.
Ötekine geç.
Oo yetmiş sekize yirmi.
Tamam bu, bu kalsın. Bu, tamam. Bunları parçalayacağız akşam.
He tamam, bunu giyiyoruz zaten. Burada yirmi dörde sıfır, yirmiye beş. Hangisi? Bu bence.
Bu, bu. Bunu hatta tamir et şimdi.
Aynen, bunu evde tamir ederiz. A
Yok yok şimdi tamir et. Parçalanacak mı?
Bunu mu tamir edeyim?
Evet.
Onardık.
Tekrar.
Tekrar mı?
Olmadı tekrar.
Oo.
I could eat a horse.
Tamam. Çık. Evden çık. Fırtına var ya dışarıda.
Biz onu... Aynen. Gidelim ananın yanına.
Gittik. Yok şimdi değil.
Bitti.
Gideceğiz.
Nereye?
Devam.
Do- Lootlamaya devam mı?
Devam et. İlerle. Evet. Evlere bak bakayım geliyor.
Bu ev ölmüş.
Gir.
Her yere aynı şeyi koymuşsun arkadaşım.
Buralara bak. Odunu al. Arkada odun.
Biz burayı almadık mı lan?
Yok bu başka bir. Tamam. Buranın mutfağından güzel şeyler çıktı. Şey yok.
Adamın evinde iki oldu.
I better take this food.
Al al. Bunlar ne yerdim biliyor musun?
Kafam kadı oğlum, o biter mi? Canımız çok yavaş oluyor ya.
Bu evden güzel şey çıkıyordu biliyorum. Araştır. Orayı araştır lan.
Araştırılmıyor ki. Araştırılmış zaten.
Ha yemiyor. Mikrodalgayı da. Mikrodalga mı o kanka?
Ne bileyim ben.
Tamam tuvaletine git lan.
Bura tamam.
Alt tarafta. Ha. Yok, yok. Anadolu'na bak. Bak orada ağrı, ağrı kesici var. Kutunun içinde.
Aha.
Bir de yerde kutunun içinde tam önünde. Tam önünde. Kanka arkanda lan. Daha demin eğildin oraya lan.
Aha oğlum. Tam önünde diyorsun. Tam önünde. Burada değil mi tam önü? Arkanda diyorsun sonra. Sen hemen kafana tükürem.
E, dönme yönüne göre söylüyorum. Hadi. Çık abi evin üstüne. İkinci katına çıkaydım.
Aga be, adamın yatağını almışlar.
<laughs> Topla topla topla.
Kitap okuruz.
O kutunun içinde şey. Ha, şey. O kutunun içinde bir şey vardı. Granola vardı. Ha, çubuk şekermiş.
Soslu.
O ne atkı al.
Ün. Oo tamam.
Giy bunu. Giy bunu.
Nereye giyeceğim lan?
Yukarıda. Şapkanın yerine.
Ye- Oy oy oy.
Giy, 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 direkt
Tamam biz olduk ya. Tamam mıyız biz?
çık.
Oha.
Geri zekalı.
Ne oldu oğlum?
Çık dışarı.
Tık eve gitmek istiyorum. Videomuz kaç dakika oldu? Dur. Şu Discord'u kapat. yirmi yedi dakika. Bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.